Tolga Bey bağlantıya geliyor. Ardından grafiklerini görmeye başlayacağız. İkisi de aynı anda geliyor galiba. <laughs> Yönetmenim, Tolga Bey'in bağlantısında sıkıntı mı var? Hemen ona göre devam edeyim. Peki, bekliyorum.
Türkiye yatırımcısını arıyor. Cebinde paran olsaydı ne yapardın? Bu soruyu soranlar değil, harekete geçenler kazanıyor. Yatırım piyasası seni çağırıyor. Büyük fırsatları yakalamak için hazırsın. Ama hangi hisse? Hangi strateji? Ne zaman? Belirsizliği bitirme zamanı. Türkiye ve dünya yatırım piyasalarının en keskin analizleri. Adım adım yatırım stratejileri ve kritik dönemeçler için tek adresin Portföy Savaşları yayında. Şimdi risk alma ve kazanma sırası sende. İzle, öğren, uygula.
Evet, portföy savaşlarında her zaman bildiğiniz gibi yarışmak hem bilgiye hem de stratejiye bağlı olarak ilerliyor. Aynı Tolga Bey'in yaptığı gibi. Değil mi Tolga Bey? Bir bağlantıdan koptuk geldik hemen. Hoş geldiniz tekrar.
Evet, ben de bir kopma yaşadım. <laughs> Geri geldim.
Dijital ağda olunca böyle oluyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, paylaşımınız için teşekkürler. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Siz altından devam ediyordunuz.
Evet, ben altından devam ediyorum. Gün boyu olan işlemlerde her yükselişinde bir satış fırsatı olarak düşündüm. Çünkü Uzak Doğu açılıyor, yükseliyor. Amerika piyasaları açılıyor, yükseliyor. Hiçbir yükselişi yakalayamayınca <laughs> bu sefer yükselişlerde meydana gelen dalgalanmadan bari satış fırsatı yakalayayım dedim.
Evet.
Gün içerisinde küçük bir miktar kar ettim ama hala altına odaklı bir şekilde devam ediyorum. Ama elimde çok titriyor artık yani bu yükseliş nereye kadar gidecek hiç bilmiyorum.
Evet.
<laughs>
Yani sizde de bir böyle altın alımı, ay altının dışında havayolu alımı görüyorum. Doğru muyum?
Yok. Havayolu alımı yapmadım.
Ya sizde yok mu? Yanlış mı gördüm diye.
Hayır. Hayır, yapmadım. Havayolu alımı yapmadım.
Pardon, pardon. Kusura bakmayın.
Ben gün içerisinde ne kadar altın yükseldiyse o kadar satış fırsatı olarak altın satmaya çalıştım.
Tamam.
Onun dışında başka bir işlem yapmadım bugün.
Ha, tamam, pardon. Orada bir şeyi yanlış görmüşüm. Kusura bakmayın.
Hı hı. Yo yo, ne demek.
Peki altındaki yükseliş böyle devam ettiği sürece siz herhalde zirveyi kolay kolay kaptırmayacakmışsınız gibi görünüyor. Cemal Bey'in çünkü özellikle Amerikan borsasındaki dengesizlikten yararlanıyormuşsunuz ve o çok fazla artıya ne kadar işlem yapıyorsa da çıkamamış olsa da siz de bir o kadar altından aldıklarınızla tepedeki noktayı koruyorsunuz.
<chuckles>
Evet.
Evet, ben biraz daha güvenli trade ediyorum fakat orada bir kıpırdanma olursa Cemal Bey arayı çok hızlı bir şekilde kapatabilir. Öyle bir imkânı var.
Evet, olabilir.
O çok hızlı kapanır.
Aynen öyle.
Evet, çok hızlı kapanır.
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Peki, çok teşekkür ediyoruz paylaşımınız için.
Sağ olun.
Ve şimdi geldik haftanın belki de en belirleyici anına, Amerikan sandığı bölümüne. Evet efendim, küresel piyasaların kalbi olan Wall Street'te yaşanan her dalga portföy savaşlarındaki dengeleri de kökten değiştirebiliyor. 2 gündür zirvede Tolga Bey var ama Arzu Hanım ve Cemal Bey sandıklarda aldıkları galibiyetlerle nefesini ensesinde hissettiriyorlar Tolga Bey'in. Peki bu akşam tablo yeniden mi karışacak? Bakalım göreceğiz. Nasdaq, S&P. Hadi bakalım o zaman Amerika sahneye çıkıyor efendim. Evet. Şimdi ilk Tolga Bey'le, yok pardon Cemal Bey'le başlayacağım.
Tamam.
Cemal Bey, grafiğinizi paylaşabilirsiniz.